Bütün insanları bir gecede cahil ettiler.
Bizim valla bizim okumuz yazmamız Arapça.
Arapça. Seni ben seni ben şu an için Türkçe'ye geçirirsem ne olur sizin memleketiniz?
Osmanlı zamanında Arapçaydı.
Her şeyde Türkçe üstüne çıksa, gazetesi, bütün resmi daireler Türkçe olur. Sen cahil olur musun, olmaz mısın?
Biter bizim memleket zaten.
E bizi de bitirmişler saati.
Ya amca vallahi billahi sen anlamıyorum. Yemin ediyorum anlamıyorum.
Abim sen anlamıyorsun, sen anlamıyorsun.
Vallahi anlamıyorum. Sen diyorsun ki Atatürk dini yok etmek için geldi diyorsun ya. Resmen onu söylüyorsun ya.
Tabii canım.
Ya olur mu ya?
Ta, bak olur mu diyorum.
Vallahi billahi var ya.
Atatürk'ten sonra bizim ya sen cahilsin, bırak cahille ben sana cahil diyor mu?
Amca çok cahilsin ya. Vallahi da billahi de. Yemin ediyorum ya. Hayır bak. Bak.
Bak bu cahil demek, bu cahil demek insanı sen beni cahil demek ne?
Bu konuda bu konuda çok cahilsin. Bak. Hayır hayır.
Baskı altına almaya çalışıyorsun.
Yok hayır hayır hayır.
Sizde de bu bak. Sizin zihniyette hepinizde bu özellik var.
Yok ben amcam bizde bu özellik olsa ben ben kimim?
Cahil. Ya sen ya sen ne biliyorsun ya?
Ben ben kimim? Ben abi onu söylesene.
Senin okuma seviyen ne?
Ben her şeyi okudum.
Ya ben de okudum.
Ben her şeyi okudum amcam.
Ben Kur'an'ı hatim ettim.
Ya Kur'an'ı hatim etmek ayrı bir şey. Bana ha Kur'an'ı hatim ettin değil mi?
Bak. Ben Kur'an'ı hatim ettim.
Tamam. Kur'an-ı Kerim'in kalbi ne?
Nasıl kalbini?
Kalbi ne? Kur'an-ı Kerim'in kalbi ne?
Ya bırak bu, bu bak şey lafları konuşmuyor bırakın. Ben Kur'an'ı hatim ettim.
Ya amcam şey lafları değil bak. Ben sana diyorum ki hatim ettin madem Kur'an-ı Kerim'in kalbi ne?
Ya Kur'an-ı Kerim'in şeyi İhlas suresidir.
Hayır.
Kulfu Allah, Kulfu Allahu ahattır.
Yasin-i Şerif'tir. Yasin-i Şerif'tir.
Üç tane her sayfa.
Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif'tir.
Hayır. Her yaprakta bir tane Kulfu Allahu ahad okurken çevirdiğin zaman Kur'an'ı hatim edersin.
Amcam değil amcam. Hayır amcam sen bunu çok yanlış biliyorsun.
O size size yanlış öğretmişler.
Kur'an'ın kalbi Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif'tir.
Değildir.
Bunu hocaya da sor.
Kulfu Allahu ahattır. Hazreti Ali şey Peygamber Efendimiz kızı, kızını şeye vereceğine dedi, Kur'an'ı dedi kim evvel dedi hatim ederse dedi ben ona vereceğim.
Hatim etmek ayrı bir şey. Kur'an-ı Kerim'in kalbinin şeyi ayrı bir şey.
Ya kalbi
Yasin-i Şerif Kur'an-ı Kerim'in kalbidir. Yasin-i Şerif'in duasını biliyor musun amca? Mübin duraklarında.
ya biliyorum ben de şimdi ben bak şimdi bak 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 burada bak bak şu bak bir dakika dinle ya bir dakika bak sizde şu bak rica edeyim Osman şu özellik sizin yüzde yüzünüzde hepinizde var.
He? Bak ben sana okuyayım, sen yanlış mı doğru mu söyle bana. Sen hatim ettim niye ya? Bak ben ya ben bir dua okuyacağım ya. Bir saniye amcam ya. Lütfen ama rica ediyorum.
Siz sabit fikirlisiniz.
Değiliz amca.
Sabit fikir.
Değiliz amca.
Asla ikna olmazsınız.
Biz olmayız. Çünkü biz biz neden ikna olmayız biliyor musun amcam?
Olmazsınız. Biz biz sağa da oy veririz, sola da oy veririz. Ama siz veremezsiniz.
Yok amcam yok.
Çünkü sabit fikir.
Biz veriyoruz.
Siz sağa oy vermezsiniz.
Yok. Ben ben Tayyip Erdoğan'ı başa getirmek için beş fabrika kapattım Eskişehir'de. Zengindim o dönemde ben.
Siz, siz kesinlikle sağa oy vermezsiniz.
Ben Tayyip Erdoğan'ı başa getirmek için sekiz beş tane fabrika kapattım Eskişehir'de.
Biz, bizim köyümüzde var. Ben senin gibi senden daha bilgililerine, öğretmeninle, avukatınla bu konular hakkında konuşuyorum.
Amca valla bana hani bir şey söylüyorsun ya.
Konuşuyorum.
Yani ne bileyim ya.
Burada, burada diyorum İngilizlere tek kurşun atmadık biz Kurtuluş Savaşı'nda. Tek kurşun. İngilizler Cumhuriyet kurulmadan üç gün önce İstanbul'dan hepsi terk etti, bıraktı. Anlaşma sağlandı. Çıkartamaz.
Doğru söylüyorsun amca.
Bizim şu an için şu elimizdeki imkanlarla şu Türkiye işgal olmuş.